Dedik hani belediye falan göndermiş olabilir. Kendileri.
O kablolar nereden geçtiyse o kabloları.
Yani Allah şuma yardımcı bu. Ben Halil Kurgar, işte Seyfioğlu'nda esnafım. İşte elektrik sıkıntısından elektrik gün boyunca 5-6 defa gidip geldi. En son gittikten sonra biz iş yerin ön iki darabasını indirdik. Sonra tek daraba kaldı. Elektrik geldiği zaman kıvılcım çıktı. Kıvılcım çıktıktan sonra yangın alev aldı. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. İşte bu elektrik sıkıntısından en son bu bize patladı. İşte şikayetçiyim bütün TEDAŞ'tan. Yaklaşık 1,5 trilyon zararım var. Buradan tüm yetkililere sesleniyorum. İşte TEDAŞ'tan şikayetçiyim. Bu Şemus abi dedi bu şeyleri biraz yakından çeksin.